Merhaba arkadaşlar, ben Sam Hamilton 90. Bugün size canlı yayında görüntünüzü değiştirebileceğiniz bir programı tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. Programın adı Snap Camera. Şimdi ilk önce buradan Snap Camera diyoruz. Sonra buradaki reklamı geçiyor. Bu reklamı açmayın. Evet. Lens Studio Snapchat'e tıklıyoruz. Buradan Download'a tıklıyoruz. Sağ üst köşede. Sonrasında bir dakika. Kabul ediyorum diyorsun. Ben robot değilim'e tıklıyorsun. Ve burada Download Mac ve Download for PC var. PC indiriyoruz. Bunu kurması biraz zaman alacak. Sonra kurduktan kaç saniye sonra masa üstünde ikon oluşturayım diye soruyor. Onları tıklayıp butona tıkladıktan sonra next diyoruz. Sonra programı açıyoruz. Programda buraya mesela ne yazalım? Batman yazalım. Batman şekli geldi. Onun dışında şöyle yapalım. Bu daha kötü gelmiş. Burada daha gerçekçi bir Batman var. Evet. Şimdi arka planı şey yaptı, değiştirdi. Benim videom biraz donarak çıkacak. Çünkü kullandığım ekran kaydedici biraz sıkıntılı. OBS Studio olsaydı daha canlı ve daha net gösterecekti. Fakat ben farklı bir ekran kaydedici kullandığım için biraz videolarım donarak olacak. Ama siz programı indirdiğinizde bu video kesinlikle donmayacak. Tamamen ekran kaydedici ile ilgili bir sorun.
Ben buradan Batman yaptım. Canlı yayın yapabilirim aynı zamanda. OBS Studio üzerinde. Onun dışında ben burada kaydettiğim mesela Joker var. Joker olabilirsiniz. Jim Body var. Böyle bir şey olabiliyorsunuz. Mesela ne var? Evet. Bayağı cool. Havalı bir adam oldum. Gerçekten mükemmel. Veya başka ne olabilir? Biraz daha büyütebilir miyiz pencereyi? Evet. Onun dışında ne yapabilirim? Viking yapabilirim. Ho ho ho. Burada daha gerçekçi bir Joker var. Thor var. Thor da gözlerinizi böyle yapıyor. Gerçekten çok havalı bir efekt. Oo. Ve başka ne var? Hacker Mask var. Bu da Hacker Mask. Anonymous imzalı. Bir ne var? Green Screen var. Green Screen'a bastıktan sonra buradan arka plan değiştirebiliyorum tamamen. Böyle bir şey yapabiliyorum. Green Screen bu. Yani arka plan siliyorsunuz arkadaşlar. Buraya videolu bir şeyler de koyabilirim. Yani çok basit bir program diyebilirim. Burada birçok özel efekt de var. Umarım beğenirsiniz. Burada değişik efektler de var. Bu ne lan? Geç bunu. Ya bu güzelmiş mesela. Mesela şöyle var. Eşek oldum. Onun dışında ne var? Çok karizmatik oldum lan. Kalabalık. Evet. Neyse, bugün bu kadar. Bununla canlı yayın yapabilirsiniz. Bunun için OBS Studio ile entegre çalışmanız lazım. OBS Studio ile çalıştırabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz lütfen abone olmayı, Ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sağ alt tarafta bir tane çan var. Oraya basarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bunun sayesinde birçok yeni videolar çekebilirsiniz YouTube'da, canlı yayınlarda. Herkes şaşıracaktır. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Sam Hamilton bugün sunar. Bugün bu kadar. Snapchat kameradan bunu istediğiniz kadar canlı yayında show yapabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Hurra! Hur, hur, hur.
Merhaba arkadaşlar. Ben Sam Hamilton 90. Bugün size özel bir program hakkında konuşacağım. Bu programda kendinizi şekilden şekile sokabilirsiniz. Mesela bugün Batman kostümü giydim. Çok güzel görsel hazır efektler de var. Yakında bu programı YouTube'da tanıtmaya çalışacağım elimden geldiğince. Son zamanlarda çok sık karşımıza çıkmaya başladı. Bazı YouTuber'ların da bunu kullandığını gördüm. Ve bu konuda bazı ipuçları vermek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Gelecek bölümde bu program hakkında detaylı bilgi vereceğim. Sam Hamilton 90 kanalına destek vermek isterseniz lütfen abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalı büyütmek istiyorum. Kanalda daha çok hackerlık hakkında bilgi vereceğim. Kali Linux hackerlık hakkında birçok konu ekleyeceğim. Son olarak bilgisayar oyunları dışında belki grafik tasarımla ilgili birkaç video koymuştum. Grafik tasarım, hackerlık ve bilgisayar oyunları konusunda 3 kategoride birçok video yüklemeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum değerli arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hurra! Hur hur hur! Huu! Yeehaw!